Merhabalar, Sosyal Akademim YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü dersimizin konusu Osmanlı Duraklama Dönemi padişahları olacak. Bir önceki videomuzda Osmanlı Duraklama döneminin nedenleri ve isyanlardan bahsetmiştik. Bugünkü dersimize geçmeden önce kanalımıza abone olmadıysanız kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Ayrıca sosyal medya hesaplarından ve Telegram üzerinden bizlere mesajlarınızı göndererek çalışmalarımız hakkında bilgi alabilirsiniz ve P D F dosyalarımıza ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet, duraklama döneminin ilk padişahı olan üçüncü Mehmet döneminde neler yaşanmış bunlara bakalım. üçüncü Mehmet döneminin en önemli ve sorularda en çok çıkan böyle özelliklerinden birisi sancak deneyimi yaşayan son padişah olmasıdır arkadaşlar. Bir diğeri Kanuni döneminden sonra ordunun başında sefere çıkan son padişah olduğu için de ayrıca önemlidir. Yani sorularda sorulma ihtimali olarak yüksektir arkadaşlar. Ee, yine üçüncü Mehmet dönemindeki gelişmelerden bir diğeri Haçova Meydan Muharebesi'dir. Bu dönemde e, Osmanlı İmparatorluğu ile Avusturya arasında yapılan bu savaş sonucunda e, Kepçe Kazan Savaşı olarak da bilinir arkadaşlar bu savaş. Yani e, üçüncü Mehmet bu savaşı tam kaybedecekken o ordudaki geri hizmette bulunan kişilerin yardımıyla kazanmıştır ve üçüncü Mehmet hangi ünvanı almıştır? Eğri Fatih ünvanını almıştır. Eğri Kalesi'ni ve Kanije Kalesi'nin alınmasıyla birlikte e, bu Haçova Meydan Muharebesi'nde Hasan Tiryaki Paşa Kanije Fatih olarak ünvan almıştır. Bu da e, bazı böyle öncüllü sorularda çıkıyor arkadaşlar. E, bu dönemde şehzadelerin e, sancağa gönderilmesi usulü uygulanmamış ve şehzadeler sarayda şimşirlik denilen bölümlerde tutulmuştu. Bu da Osmanlı Devleti'nde yeteneksiz şehzadelerin yetişmesine sebep olmuştur. Herkesin bildiği gibi. E, ayrıca Osmanlı tarihinde sancağa çıkmadan tahta geçen ilk padişah kimdir? Birinci Ahmet'tir. Buna bağlı olarak en son e, sancağa çıkan padişah ise kimdir? Üçüncü Mehmet'tir arkadaşlar. Bu ayrıma dikkat edelim ve gelelim bir diğer önemli padişahımıza. Birinci Ahmet döneminde gerçekleşen olaylara bakalım. İlk başta Ekber ve Erşet sistemini getirdi. Yani şehzadelerin sancağa çıkma usulünü değiştirerek arkadaşlar e, şimşirlik denilen e, kafeslerde yetiştiriliyordu üçüncü Mehmet döneminde. Şimdi bu da dedi ki şehzade katli olmasın diye tahta kim geçsin? Veraset anlayışını değiştirdi. En akıllı ve en bilgili olan kişi kimse o geçsin. Yani ekber ve erşet olan kişi Osmanlı padişahı olsun demek istedi. Kafesten çıkan son padişah olan ilk devlet adamıdır arkadaşlar kendisi. Yine Osmanlı tarihinde sancağa çıkmadan tahta çıkan ilk Osmanlı padişahıdır. E, bu ayrıma dikkat edelim. E, dönemin Celali isyanları Kuyucu Murat Paşa tarafından bastırılmıştır. Zaten e, bu şimşirlik usulünün ve e, Ekber Erşet kavramının ortaya çıkmasını sağlayan Celali isyanlarıdır arkadaşlar. Bunu sorabilirler, dikkat edelim. Yani e, Ekber ve Erşet sisteminin getirilmesine sebep olan olay e, Celali isyanlarıdır. Çünkü şehzadelerin can ve mal güvenliği Anadolu halkı tarafından sağlanamayacaktır ve destek bulamayacaktır ve isyancılar tarafından hayatları belki de sona erdirilebilecektir. O yüzden Celali isyanları önemlidir. Kuyucu Murat Paşa isyanlarda çok önemli arkadaşlar. Şiddet yoluyla bastırıyor ve şiddet yoluyla bastırdığı için arkadaşlar böyle Celali isyanlarının iyice artmasına sebep oluyor ve e, durduruyor bir zaman ama sona ermesini sağlamış olmuyor. Yani halka isteklerini yerine getiremediği için arkadaşlar e, sonunda yine isyanlar tekrardan bu e, duraklama döneminde yaygınlaşmaya başlayacaktır. Birinci Ahmet'in e, mahlası olarak Bahti unvanını kullanmıştır arkadaşlar. E, Zitvatorok Antlaşması Avusturya, Avusturya ile imzalanmıştır. Antlaşma on beş yıl süren Osmanlı-Avusturya Savaşı'nı bitirmiştir ve e, Avusturya Osmanlı'ya savaş tazminatı ödemiştir e, ve Kanuni Sultan Süleyman döneminde e, gerçekleşen, hatırlayın, e, İstanbul Antlaşması ya da İbrahim Paşa Antlaşması'yla e, Arşidük'ün e, Osmanlı sadrazamına eşit olması Zitvatorok Antlaşması'yla sona ermiştir diyelim ve Nasuh Paşa Antlaşması İran ile imzalanmıştır. Antlaşma ile yaklaşık on yıl süren Osmanlı-İran savaşları bitirilmiştir ve bu antlaşma sonucunda Ferhat Paşa Antlaşması ile e, alınan topraklar kaybedilmiştir. Yani zararımıza olan bir antlaşmadır arkadaşlar. İlk defa içki yasağı koyan ve çıkartan Osmanlı padişahıdır kendisi. E, Kanuni döneminde içki içilmesine dair bir yasak e, böyle tam gerçekleşmiyor arkadaşlar ama e, halk tarafından içki içildiğine dair e, söylentiler iyice ortaya çıkıyor diyelim ve gelelim duraklama döneminin en önemli padişahlarından birisi olan ikinci Osman yani Genç Osman dönemine. Yaklaşık dört yıl boyunca iktidarda kalmıştır ve Osmanlı tarihinde ilk ıslahat yapan padişahtır ve yapmış olduğu bu ıslahatlar sayesinde önemli e, taraftar kitlesi kazanacakken Yeniçerilerin e, bu ıslahat hareketlerine e, farklı bakmasından dolayı e, nitekim e, hayatını kaybedecektir ve ıslahatlar karşılık bulmayacaktır arkadaşlar. Harem dışında evlilik yapan e, ilk padişahtır arkadaşlar. Kimle evlenmiştir? Tabii ki e, Şeyhülislam Esat Efendi'nin kızı ve Vezir Pertev Nail Paşa'nın kızlarıyla, yani kızıyla evlenmiştir. E, toplamda bu e, iki hanedan mensubu, yani hanedanda yetişmeyen, yani haremde yetişmeyen e, kişilerle evlenmesi, e, Osmanlı'nın saray dışından yapmış olduğu bu sosyal e, kültürel diyelim, yani nasıl diyelim, bu ne olarak nitelendiriliyor Osmanlı tarihinde arkadaşlar? E, toplumsal bir karakter taşıyor bu evlilik arkadaşlar. Yani e, Osmanlı Hanedanı'nın halka açılması yönünde değerlendirilebilir. Ama bu evlilikler arkadaşlar e, sorun çıkaracaktır. Çünkü e, Genç Osman'ın tahttan indirilmesine sebep olacak olay budur. E, bu şöyle bir yerde okumuştum. Genç Osman e, eşine, Şeyhülislam Esat Efendi'nin kızına e, durumu anlatıyor. İşte Hotin Savaşı'ndaki başarısızlıkların Yeniçerilerden kaynaklandığını, onları kaldırmak istediğini falan, Anadolu'da büyük bir Turan ordusu kuracağını fikrinden falan bahsediyor. Tabii bu kız e, şeyi biraz böyle dedikoduya meyilli tarafıyla arkadaşlar gidiyor babasını anlatıyor. Tabii babası da zaten pek sevmiyor eniştesini. E, gidiyor Yeniçeri ağasıyla konuşuyor falan. Yeniçeriler kime isyan ediyor arkadaşlar? E, Genç Osman'a isyan ederek e, tahttan indirilmesine ve hayatının kaybedilmesine sebep oluyorlar. Divan edebiyatında Farisi mahlasını kullanmıştır. Hotin Savaşı'nı kaybetmiştir ve Yeniçeri Ocağı'nı kaldırmayı düşünmüştür. Bunun sebebi ise Hotin Savaşı'ndaki disiplinsiz tavırlarından dolayıdır arkadaşlar. Yine Haile-i Osmaniye dediğimiz olay gerçekleştiriliyor. Bu Haile-i Osmaniye nedir arkadaşlar? Bunu bilmekte fayda var. İkinci e, Osman'ın tahttan indirilmesi olayına verilen isim Haile-i Osmaniye arkadaşlar. Unutmayalım. E, başkent İstanbul'u Ada, e, Anadolu'nun bir kentine taşımayı düşünmesi yine Yeniçeriler tarafından e, özellikle bu fikir e, reddediliyor arkadaşlar. Bir diğeri çünkü e, Yeniçeriler bu dönemde e, ticaretle uğraşıyordular ve İstanbul'da kendilerine ait böyle ticari e, çalışma merkezleri kurmuştular ve e, ticari alanda kendilerini gösteriyordu. Kimisi evlilikler peşinde koşuyordu, e, evliydi hatta, e, yani iktidarını kaybetmek istemiyordular Yeniçeriler arkadaşlar. Şeyhülislam'ın yetkilerini kısıtladı. Bu da e, zaten e, Şeyhülislam Esat Efendi'nin e, Genç Osman'ı Yeniçerilere şikayet etmesine sebep oldu. E, Genç Osman Yedikule zindanlarında idam edildi. Bu olaya ne isim veriliyor? Haile-i Osmaniye arkadaşlar. Haile-i Osmaniye adı veriliyor ve ayaklanma ile öldürülen ilk Osmanlı padişahıdır diyelim ve geçelim dördüncü Murat döneminde gerçekleşen olaylara. dördüncü Murat Bağdat Fatihi olarak da bilinir mahlas olarak. E, saray kadınlarıyla evlilik e, yaptığı için şey saray kadınlarının devlet yönetiminden uzaklaştırdı. Yani Kösem Sultan'ın e, ilk böyle sekiz senesinde Kösem Sultan tarafından yönetiliyor Osmanlı e, Devleti. Biraz etkinliği artıyor saray kadınlarının bu dönemde. Ama dördüncü Murat bu gelişmeleri görünce arkadaşlar e, biraz iktidarını ele geçirince ve e, şiddet ve baskı yoluyla da kazanınca arkadaşlar Kösem Sultan'ı e, sürgüne gönderiyor. Ayrıca bu dönemde Abaza Mehmet Paşa isyanı çıkıyor. Bu isyan önemlidir arkadaşlar. E, Bu isyanı bastırılıyor. Erzurum'da çıkıyor bu isyan. Abaza Mehmet Paşa isyanı bu sene K P S S'de yani öğretmenlik alan bilgisi sınavında e, soruldu. Abaza Mehmet Paşa isyanı Kim zamanında çıkıyor? dördüncü Murat döneminde çıkan bir isyandır arkadaşlar. İstanbul'da ilk kez sokağa çıkma yani karantina uygulamasını başlattı ve içki tütün yasağını getirmiştir. Kahvehaneler kapatılmıştır ve ilk defa Şeyhülislam idam edilmiştir. İdam edilen Şeyhülislam'ın adı Ahizade Hüseyin Efendi'dir arkadaşlar. Bu isim de sorulabilir. Bir diğeri dördüncü Murat döneminde Yeniçeri Ocağı'nın yüz binden olan sayısı otuz beş bine indirildi. Bakın bir reformist hareket yapılmış. Yani üçüncü Murat döneminde başlayan o Yeniçeri Ocağı'na disiplinsiz alımların biraz daha kontrollü sağlanması üçüncü şey dördüncü Murat döneminde gerçekleştiriliyor arkadaşlar. Yine ilk kez devlet adamlarına raporlar hazırlatmıştır ve dördüncü Murat rapor hazırlattığı devlet adamlarını bilmekte fayda var. İşte Koçi Bey, Katip Çelebi, e, Lütfi Paşa, Gelibolulu, Mustafa Ali gibi isimler arkadaşlar. Bu isimler önemli. Bu isimler dördüncü Murat'a risaleler sunan adamların başında yer alıyor. Yine aynı zamanda birinci Murat'a da risale sunan var. Mesela bunlar şey birinci İbrahim'e pardon. E, kimdir bunlar? E, Katip Çelebi e, bu isimlerin başında yer alıyor. Biraz sonra anlatacağım. Katip Çelebi e, raporunu Düsturul Amelil İslahil Halel adlı e, kitabıyla yahut da e, nasıl diyelim e, raporuyla sunmuştur arkadaşlar. Devletin geleceğine yönelik öneriler yer almıştır. Yine e, bu raporların en önemlisi Koçi Bey raporu olarak bilinen Koçi Bey Risalesidir. Avrupa'da otuz yıl savaşları bu dönemde, yani kimin döneminde yaşanıyor? dördüncü Murat döneminde gerçekleşiyor arkadaşlar. E, baktığımız zaman böyle akılda kalacak bir e, bilgi olarak da dördüncü Murat e, erkek çocuğu olmadığı için hanedanın sona ermesi tehlikesi ortaya çıktı. E, bir sürü kardeşini de zaten öldürüyor arkadaşlar. En son olarak işte e, Sultan İbrahim kalıyor. Onu da böyle saklıyorlar falan, gizliyorlar. E, onu da öldürmeden zaten yirmi sekiz yaşında hayatını kaybediyor dördüncü Murat. E, sonra Deli İbrahim, yani birinci İbrahim arkadaşlar e, geliyor tahta ve birinci İbrahim döneminden sonra arkadaşlar e, tabi şehzade e, kavramı yeniden tekrar ortaya çıkmış oluyor. Gelelim dördüncü Murat dönemindeki diğer gelişmelere. İran seferi üzerine gerçekleşen bin altı yüz otuz beş, bir diğeri bin altı yüz otuz sekizde olmak üzere toplamda iki sefer düzenlenmiştir. Yapılan seferler sonucunda Revan ve Bağdat alınmıştır ve bundan dolayı dördüncü Murat'a Bağdat Fatihi veya Revan Fatihi olarak e, anılmaya başlanmıştır. Topkapı Sarayı'na bu zaferden dolayı hangi e, şey yapılmıştır? Bağdat Köşkü yapılmıştır arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nde önemli bilim adamları olarak tarihe geçen Lagari Hasan Çelebi ve Hazarfen Ahmet Çelebi yaptıkları uçuş denemeleriyle dördüncü Murat'ın dönemine damga vurmuşlardır. Tabi dördüncü Murat bu iki ismi de daha sonra sürgüne gönderecektir. Çünkü bunların halk tarafından doğru böyle karşılanmıyor arkadaşlar. Mesela uçması, işte başımıza taş yağacak falan fıstık böyle Abartılan söylemlerde bulunuyor ve e, biraz e, cahilce söylemlerden yüzü dolayı ne yapılıyor? Bu gelişmeler biraz e, tarihe gömülmüş, gömülmüş oluyor. Şimdi bu konuda da çeşitli rivayetler var. Lagari Hasan Çelebi e, gerçek ama Hazarfen Ahmet Çelebi konusunda bir sıkıntı var arkadaşlar. Yani Hazarfen Ahmet Çelebi'nin yaşadığı bir gerçek ama Üsküdar'dan e, şeye uçtuğu konusu arkadaşlar biraz e, muallakta olan bir bilgi. Yani e, uçmadı diyorlar bazı kaynaklarda, bazı şeylerde uydurma diyorlar. E, Hazarfen Ahmet Çelebi'nin bu gelişmesine, işte Galata Kulesi'nden Üsküdar'a uçması. Tabii Milli Eğitim kitaplarında e, ikisi de var. Yani biz bunu kabul etmek zorundayız ama kesin olarak doğru olan Lagari Hasan Çelebi e, gerçekleşiyor arkadaşlar. Yani e, yirmi tane falan füze bağlıyor beline. Sonra e, dördüncü Murat da diyor ki ben diyor İsa babamıza selam göndermeye gidiyorum diyor ve yakıyor şeyleri. Bir üç yüz metre kadar havaya çıkıyor. Sonra e, bir rivayete göre kendi yapmış olduğu kanatlarla, bir rivayete göre Hazarfen Ahmet Çelebi'nin yapmış olduğu kanatlarla e, yine denize inmeye başarıyor ve sonra geliyor e, dördüncü Murat onu bir kese altında falan ödüllendiriliyor. E, sonra da sürgüne gönderiliyor. Dönemin en ünlü şairi Nefi'dir. Nefi idam ettiriliyor arkadaşlar. Unutmayalım dördüncü Murat tarafından. Evliya Çelebi yine bu dönemde yaşamış ünlü seyyahtır. E, bu isimler sorulabilir. Mesela derler dördüncü Murat döneminde yaşayan isimlerden değildir. Lagari Hasan Çelebi, Hazarfen Ahmet Çelebi, Nefi, Evliya Çelebi, işte Lütfi Paşa, Gelibolu Mustafa Ali, Veysi Efendi, Aziz Efendi, Koçi Bey e, vesaire gibi isimler dördüncü Murat dönemine damga vurmuş adamlardır arkadaşlar. Lütfi Paşa, Gelibolu Mustafa Ali ve Veysi Aziz Efendi, Katip Çelebi ve Koçi Bey de dördüncü Murat'a e, duraklama dönemiyle ilgili risaleler sunmuş kişilerdir diyelim ve geçelim bir diğer önemli padişah birinci İbrahim dönemine. birinci İbrahim ve diğer bir ismiyle Deli İbrahim arkadaşlar. Yani biz de yani bu söylemden çok şey yapmıyorum ama e, bir yani yaptıkları davranışlar arkadaşlar e, yani çok akıl kârı davranışlar değil. E, mesela bir şey olay var. Mesela bütün hazinenin parasını Topkapı Sarayı'nın bahçesindeki havuzlara atıyormuş. Yani bu gerçek bilinen bir şey. Yani yahut da işte e, samur kürküyle her yerini kaplatması. Tabii e, Osmanlı'nın başka bir ihtimali kalmadığı için arkadaşlar. Yani dördüncü Murat bütün şehzadeleri öldürdüğü için tek kişi var. Yani başka bir hanedana geçemeyeceği için e, mecbur bir sekiz sene ta- tahammül etmişler İbrahim dönemine arkadaşlar. Daha sonra çocuklarının olmasıyla falan bu dönem atlatılmıştır. E, babası birinci Ahmet, annesi Kösem Sultan ve eşlerinden biri Hatice Turhan Sultan'dır. Şunu unutmayalım arkadaşlar. Hatice Turhan Sultan e, bu dönemde yaşamış önemli e, devlet üzerinde etkinliği olan e, Haseki Sultanların başında yer alır. E, Azak Kalesi Kırım Hanı'na yardımlarıyla Rusya'dan geri alınmıştır ve Samur Kürkü'ne olan ilgisi ve odasının her tarafını Samur Kürk'le kapatmasından dolayı bazı tarihçiler bu döneme e, birinci İbrahim dönemine Samur devri denilmesine sebep olmuştur. E, bunu İbrahim şey Halil İnalcık da söylüyorlar, söylüyor. İbrahim Kafesoğlu da söylüyor. Yani şu Samur Kürk'ü olan ilgisi, diyorlar ki böyle psikolojik olarak seni koruyacak, işte bu Cinci Hoca'nın yapmış olduğu tavsiyelerden dolayı e, gidiyor. E, şey sarayının her yerini samurla kar, kaplattırıyor. E, samur da pahalı bir şey. E, hazineden bir sürü samur alınması için e, para ödüyor arkadaşlar. Bu da Osmanlı ekonomisinin iyice sarsılmasına sebep oluyor. E, yine bu dönemde önemli e, böyle kişiliklerden olan Cinci Hoca namıyla bilinen Hüseyin Efendi kazaskerliğe getirildi. Bakın bu çok önemli. E, bir devlet adamına bütün hazinenin kapıları açılıyor. E, bu adama kazaskerlik makamı getiriliyor. İşte bu adam e, devletin bütün e, gelirini, giderini, e, yani saraydaki bütün hayatı kontrol edebilecek kapasitede birisi oluyor ve yapmış olduğu e, büyülerle, sihirlerle İbrahim, e, birinci İbrahim arkadaşı etki altına almış oluyor. Bir diğeri Şeyhülislam Kara Çelebizade Efendi'nin de padişah delidir fetvası verdikten sonra e, tahttan indiriliyor ve böylelikle yerine Sultan İbrahim'in henüz yedi yaşında olan çocuğu dördüncü Mehmet tahta çıkarıyor. Bakın sekiz sene dayanmışlar e, buna. Ya bu olayla, bu dönemle ilgili çok olay var. Böyle anısı anlatılacak e, ve biraz da böyle enteresan bilgilerle dolu. E, biraz da bizim şu an e, anlattığımız zaman biraz komedi havasıyla da dinlenebilecek olaylar var. E siz bunlarla ilgili gerekli araştırmaları yaparsanız ben burada bahsetmek istemiyorum. Geçelim e, dördüncü Mehmet yahut da Avcı Mehmet dönemine. Bu yaşta e, tahta geçen, yani yedi yaşında tahta geçen e, en küçük Osmanlı padişahı olan e, dördüncü Mehmet arkadaşlar, Osmanlı annesi Hatice Turhan Sultan'ın yönetiminde ve bazı ileri devlet adamlarının yönetimiyle e, yönetmiştir arkadaşlar. E, bu dönemde ava düşkünlüğünden dolayı Avcı Mehmet lakabı verilmiştir. E, nitekim bir av sırasında atından düşerek hayatını kaybedecektir arkadaşlar. Yani biraz e, ava düşkün bir padişahımız diyelim ve gelelim diğer gelişmelere. Yönetimi tek başına ele aldıktan sonra, yani e, aklı biraz daha kemale erdikten sonra, Hatice Turhan Sultan'ın yönetimini biraz e, bertaraf ettikten sonra arkadaşlar e, bu şeyi kime devrediyor yönetim işini? Köprülü ailesine veriyor ve Köprülüler gerçekten bir isabetli bir karar oluyor. Bu dönemde yapmış olduğu başarılar e, Köprülülere aittir diyebiliriz arkadaşlar. E, Avusturya ile Vasvar Antlaşması imzalanmıştır ve bu antlaşma e, önemli bir antlaşmadır yine e, Osmanlı tarihinde. Gelelim Lehistan ile Bucaş Antlaşması bu dönemde imzalanmıştır. Bucaş Antlaşması ile Batı'da en geniş sınırlara ulaştığımız antlaşma olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. E, bir diğeri Rusya ile beş yıl süren savaşları bitirmek için Bahçesaray Antlaşması yapılmıştır ve bu da e, Osmanlı ve Rusya arasında yapılan ilk barış antlaşmasıdır. Yani ilk antlaşma diyebiliriz. Bir diğeri Yeni Cami ve Mısır Çarşısı bu dönemde yapılmıştır. Bakın bunlar öncül olarak sorulabilir. Bahçesaray Antlaşması, Mısır Çarşısı ve Bucaş Antlaşması kim döneminde? dördüncü Mehmet döneminde gerçekleşmiştir. dördüncü Mehmet döneminde ikinci Viyana Kuşatması gerçekleşmiştir ve bu ikinci Viyana Kuşatması Haçlılar ile ittifak kuran Avusturya karşısında Osmanlı kuşatması uzun sürdüğü için ve geri çekilmeye zorlandığı için başarısız oluyor arkadaşlar ve başarısızlığın sorumlusu olarak Merzifonlu Kara Mustafa Paşa ne yapılıyor? İdam ettiriliyor arkadaşlar. Daha sonra bu savaş sonrasında yani ikinci Viyana Kuşatması gerçekten Osmanlı'nın böyle geriye çekilmesine ve Sakarya Savaşı'na kadar gelecek olan e, Türk tarihinin geri çekilmesine sebep olacak nedenlerden birisidir. Yani savunma e, düzenine geçmiştir artık Türk ordusu diyelim ve e, bu dönemde gerçekleşen önemli olaylardan birisi olan e, Yeniçeri maaşlarının ödenmemesi üzerine Yeniçeriler ayaklanmıştır. Bu durumun sorumlusu olarak gördükleri otuz altı devlet adamını Yeniçeriler tarafından asılmıştır. Bu olaya e, Çınar olayı veyahut da Vakay Vakvakiye adıyla anılmaktadır. Bu otuz altı devlet adamı Yeniçeriler tarafından öldürülmesi e, dördüncü Mehmet'in gençlik dönemlerinde olduğu için biraz da eli e, mecbur kalmış arkadaşlar. Osmanlı tarihinde Yeniçerilerin iyice etkinliğinin artmasına sebep olmuştur. Tarhuncu Ahmet Paşa yine bu dönemde vezirlik, vezir-i azamlık yapmış önemli devlet adamlarındandır. dördüncü Mehmet'in sadrazamıdır arkadaşlar. İlk defa modern bütçeyi yapmıştır Osmanlı tarihinde ya da denk bütçeyi yapmıştır. Devletin alacaklarını kişi ve kurumlardan tahsil etmiştir ve saray masraflarını azaltmıştır arkadaşlar. Yani e, gelirleri giderleri eşitlemeye çalışmıştır diyelim ve gelelim bir diğer önemli döneme, Köprülüler dönemine. Köprülüler dönemi, Köprülü Mehmet Paşa bazı şartlar sürerek dördüncü Mehmet döneminde iktidara gelen, sadrazamlığa getirilen kişiydi. Maliyeyi düzeltti, Yeniçerileri disiplin altına aldı. Venedik'in Çanakkale'de uyguladığı ablukayı kaldırdı. Venediklilerin Bozcaada ve Limni adalarını geri aldı. Yani adalarda, denizlerde üstünlüğümüzü tekrar böyle biraz daha arttırmaya çalıştı ve Kadızadeler isyanı, bu çok önemli. dördüncü Mehmet döneminde gerçekleşen isyanlardan birisi Kadızade isyanı bastırıldı ve Abaza Hasan Paşa isyanı bu dönemde bastırılmıştır arkadaşlar. Köprülü Fazıl Ahmet Paşa dördüncü Mehmet dönemi Kandili, Kandiye'yi alarak Girit'in fethini tamamladı ve böylelikle Girit Adası Osmanlı egemenliğine iyice girmiş oldu. Ama birinci İbrahim tarafından alınıyor Girit Adası, unutmayalım. Amcazade Hüseyin yine dördüncü şey Köprülüler döneminde yetişmiş önemli Köprülüler Hanedanı'na üye olan birisi. Yani onun şeyden sadrazamlık yapmış birisidir. Bunlar kimler? Köprülü Fazıl Ahmet Paşa, e, Amcazade Hüseyin Paşa, Merzifonlu Kara Mustafa Paşa, işte bir de kim vardı? E, son olarak sanırsam bir kişi daha vardı da onu unuttum arkadaşlar. E, bulursam e, açıklamalar kısmına yazarım. Yani siz de araştırabilirsiniz. Dört kişiler arkadaşlar. Bu Köprülüler dönemi olarak bilinen kişiler. E, onlara bakmak, bakmak lazım. Şimdi duraklama içinde yükselme dönemini yaşatan padişah, şey, şey, sadrazamlar olarak bilinir. E, Girit'in Fazıl Ahmet Paşa kuşatmasının ardından e, Osmanlı hakimiyetine girmiştir dedik ve Fazıl Ahmet Paşa'nın şu İstanbul Çemberlitaş'ta yapmış olduğu kütüphane çok önemli bir e, kütüphanedir. Osmanlı tarihinin böyle şaşalı eserlerinin başında yer alır. E, Çemberlitaş Kütüphanesi arkadaşlar kim zamanında yapılmış? Fazıl Ahmet Paşa zamanında yapılmış. Gelelim Karlofça Antlaşması'na. bin altı yüz doksan dokuz Karlofça Antlaşması İngiltere ve Hollanda'nın elçilerinin aracılığıyla, yani araya girmesi sonucunda Osmanlı, Avusturya, Venedik ve Lehistan arasında imzalanmıştır. E, Mora Yarımadası, Dalmaçya kıyıları, Ayamavra Adası Venedik'e verilmiştir. Podolya ve Ukrayna Lehistan'a verildi. Temeşvar ili, Banat Yaylası hariç tüm Macaristan, Erdel ve Avusturya Erdel Avusturya, Avusturya'ya verildi. Bu antlaşma yirmi beş yıl sürecekti ve Avusturya kefil olacaktı arkadaşlar. Yani garantör devletlerinden birisi kimmiş? Avusturya. Aracı olan devletler İngiltere ve Hollanda. Burada imzası olmayan devlet hangisi? Rusya. Ee, yine Malta ile biz bir anlaşma yapmıyoruz arkadaşlar. Neden? Kutsal İttifak'ta olmasına rağmen neden bir antlaşma yapmıyoruz? Sebebi şu: sınır komşuluğumuz yok. Sorabilirler, Karlofça Antlaşması'nda Malta ile antlaşmamızın olmamasının sebebi nedir? Sınır komşuluğumuzun olmayışıdır arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nin batıda bu kadar büyük ölçüde toprak kaybettiği ilk antlaşmadır. Ee, Avrupa Osmanlı karşısında savunma durumundan saldırı durumuna geçmiştir. Bu hangi? İşte bu bin altı yüz seksen üç ikinci. Viyana kuşatmasından sonra gerçekleşen savaşların sonucunda imzalanmıştır. Kutsal İttifak kuruluyordu ya ikinci Viyana kuşatması sonrasında. E, bu e, kuşatma sonrasında arkadaşlar e, biz artık yavaş yavaş geriye çekiliyorduk. Bunu da Karlofça'yla e, ne yapıyorduk? E, onaylamış oluyorduk. Türkiye'nin E, Türklerin Avrupa'daki ilerleyişi durdu. Ta ki ne zamana kadar? bin dokuz yüz yirmi birdeki Sakarya Zaferi'ne kadar gerçekleşmiştir diyelim ve gelelim İstanbul Antlaşması'na. Karlofça'da e, imzası bulunmayan Rusya ile imzalanmıştır arkadaşlar. Rusya ile e, bir yıl sonra bin yedi yüz yılında İstanbul Antlaşması imzalandı. İstanbul Antlaşması'nın maddeleri K P S S'de ve öğretmenlik alan bilgisinde çıktı arkadaşlar. Azak Kalesi Rusya'ya verilecekti. Rusya İstanbul'da sürekli elçi bulundurabilecekti. Bu çok önemli. E, bu Ortodoksların e, biraz koruyuculuğunu üstlenmesi bakımından da önemlidir. Bu antlaşma ile Ruslar Azak Kalesi'ni alarak Karadeniz'e inme politikasındaki ilk adımı atmış oldu. Yani o Deli Petro'nun hedeflediği projeler artık e, hayata geçmeye başlıyor diyebiliriz arkadaşlar. Gelelim diğer önemli gelişmelere. İkinci Süleyman yine duraklama dönemi padişahları arasında yer alır. Süleyman Avusturya, Avusturya seferine çıktı ve Sultanın komutasında Glodava ve Orşave Kalesi'ni alındı. Sadrazamlığa Köprülü Mehmet Paşa'nın oğlu Köprülü Fazıl Mustafa Paşa getirildi. E, ve Fazıl Mustafa Paşa getirildikten sonra arkadaşlar Saklemen Savaşı'nda Fazıl Mustafa Paşa şehit düştü. Ve bazı önemli devlet adamları da şehit düşüyor ve Osmanlı ordusu büyük bir bozguna uğruyor. Yani otuz bin kırk bin gibi kişi bir söylentiye göre e, nehirde boğularak ölüyor arkadaşlar. Çok önemli bir olaydır. E, para sıkıntısından dolayı e, bakır para bastırılmış. Yani o ekonomi iyice gitgide zayıflıyor arkadaşlar. E, İkinci Ahmet tahta geçtikten sonra Edirne'de yaşamış ve İstanbul'a gelmemiştir. E, bu da e, İkinci Ahmet dönemiyle ilgili böyle önemli ayırt edici bir bilgi. Bir diğeri e, ordunun başında sefere çıkan son padişah ikinci. Mustafa'dır. İkinci Mustafa'nın Edirne vakası ile tahttan indi ve yerine üçüncü Ahmet tahta geçti. Bu da artık duraklama değil gerileme döneminin başlamasına sebep olacaktı. Hatırlayın biraz e, bundan sonraki derslerimizde bahsedeceğiz. E, Evliya Çelebi, Karacaoğlan, Naima bu dönemde yaşamış e, önemli e, düşünür, düşünürler ve edebiyatçılar arasında yaş-, yer alır duraklama dönemindeki. Evet. Şimdi bir sonraki dersimizde e, Osmanlı Devleti ile ilgili hangi konuyu anlatacağız arkadaşlar? Yük, e, yükselmeyi de bitirdik, duraklamayı da bitirdik. Ne kaldı geriye? E, gerileme dönemi e, kaldı diyelim arkadaşlar. Gerileme dönemi kaldı. E, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Başarılar dileriz.